Ha. Var mı bir şey?
Pis kaçırdık elimizden.
Dert değil be Ali. Çok daha önemli bir şey öğrendik. Ramiz Karaeski'nin alt tarafı bir adam olduğunu.
Azat! Azat! Yavrum! Azat! Ailenden biri öldüğünde o kalır dışarıda. Mezarına sen girersin onun yerine. Seven herkes bilir bunu. Ailenden biri öldüğünde söylemediğin her şey kurşun olur. Durmadan sıkarsın kendi içine. Sevdiğini kendi elleriyle öldüren herkes bilir bunu. Neredesin çocuk? Neredesin?
Bana uygun gördüğün yerde.
Dediğim yere gel. Ben de geliyorum.
İlk saklandığım yere mi? Emredersin. Cengizler geliyor, çabuk çık.
Bak ne dedim sana? Hoşlandı kız benden.
Alo, Cengiz Bey.
Hande Hanım,
Beni arabaya kapattınız da ne geçti elinize?
inanın telafi edebilirim. Eşsiz bir hikayeye tanık olmak istemez misiniz şimdi?
Tamam, yerinizi söyleyin.
Ha, geldin.
Bir yazara bir hikayem var dersen gelir.
Galiba hikayem kaçmış. Şimdilik.
Uçtu herif.
Kim?
Vallahi söyleriz. Söyleriz ama sonra seni öldürmemiz gerekebilir.
Bir kalem verin, bir de kağıt. Ben varım.
Var mı bir şey?
Pis kaçırdık elimizden.
Dert değil be Ali. Çok daha önemli bir şey öğrendik. Ramiz Karaeski'nin alt tarafı bir adam olduğunu.
Hasan sen biraz hava al.
Gittiler dayı. Ezel kurtardı kızını.
Daha değil ya. Daha kurtaramadık Azad'ı. Peşine bir köpek daha takmışlar Azad'ın.
Ne çabuk. Nasıl öğrenmişler?
Bu kadar çabuk tek bir yolla öğrenir insan yeğen. Biz söylemişiz onlara. İçeriden öğrenmişler.
Sen içeride hain tutmazsın dayı. Sen içeri hain yollarsın.
Karşımızdaki adam bizim yollarımızla vuruyor bizi yeğen.
Kim bu adam dayı?
Bu adam intikam isteyen akıllı bir adam.
Ne yaptın sen buna?
Ben, ben bu adama kötülük ettim yeğen.
Şimdi diyordum ki bu adam var ya bu adam dün beni öyle bir beladan çıkardı ki yani ben kendimi öyle bir beladan çıkaramam.
Tamam mı? Azat değil mi?
İyi, iyi. Yaşıyor. O halde iyi ha.
Onun için her şeyi yaparsın değil mi? Oyunun bir parçası değil yani o. Gerçek. Senin de o. Keşke ben de öyle olsaymışım. Ama değilim dayı. Biz ikimiz öyle değiliz. Öyle olsa bir şey derdin. Anlatırdın gerçeği. Ama anlatmazsın. Çünkü senle Azat gibi değiliz işte biz. Keşke olsaydık. Keşke bir şey diyebilseydin. Gidiyorum dayı. Keşke durdurup anlatsan. Ben çocuklarımı öldürmedim desen. Sen beni tanımıyor musun desen. Ben senin üzerinden plan kurmadım desen. Hadi kurduysam da sonra vazgeçtim desen. Ben sana yalan söylemem desen. Yok. Demeyeceksin. Gidiyorum dayı. Keşke gitmeme izin vermesen. Ama biliyorum vereceksin. Çünkü biz öyle değiliz. Azat'la sen gibi değiliz. Aile değiliz biz çünkü dayı.
Niye söylemiyorsun dayı?
Söyleyemem.
Benim bildiğim şeyi ona niye söylemiyorsun?
Söyleyemem. Çünkü sen adamımsın. O benim oğlum. Söylersem benimle kalır. Kalırsa benimle ölür.
O benim kanım değil. O benim canım. O benim son oğlum. Son oğlum. Aynı adama kurban vermem ben son oğlumu. Vermem. Durmadan suçlusunuz. Durmadan suçlusunuz. Durmadan suçlusunuz ve artık kendinizi gücünüz yok ödemeye. Giderek siz oluyorsa bütün bir kalabalık, yüzünüz yüzlerine benziyorsa, giysiniz giysilerine, ansızın bir hastanın kendini iyi sanması gibi gücünüz yetse de azıcık bağırsanız. Ezel, Ezel oğlum, oğlum Ezel, Ezel, oğlum. Bir yankı, durmadan yalnızsınız, durmadan yalnızsınız.
Abi bak abi. Acayip çalıştım. Ezip geçeceğim hepsini. Sıkıysa almasınlar beni takıma. Abi.
Mert otur iki dakika bir konuşalım.
Abi çalışmam lazım. İki saat kaldı.
Gel. Mert bazen... Bazen hayatta çok doğru şeyler olmuyor. Bazen çok çalışırsın. Hak da edersin. Ama insanlar hep iyi değil ya. Kötüler de var. Bazen sana vermezler hak ettiğin şeyi. Ne yapsan da.
Abi almayacaklar beni takıma değil mi?
Almayacaklar kardeşim. Ne yapsan almayacaklar. Hak etsen de almayacaklar.
Duydun mu dediğimi Mert?
Duydum abi. Göreceğiz bakalım alacaklar mı?
Gitmeyeceksin oraya. Kardeşimi küçük düşürtmeyeceğim, anladın mı?
Göreceğiz.
Mert, bir laf dinle, almayacaklar diyorum.
Göreceğiz abi.
Mert! Bizim suçumuz. Hakim olamadık sinirimize. Benim suçum.
Eğer takıma giremezsem sen öyle zannedeceksin. Ama gireceğim takıma. Ben sana öyle hissettirmeyeceğim. Ben abime öyle hissettirmeyeceğim.
Almayacaklar ama.
Göreceğiz.
Dinlemedi değil mi?
Sence?
Masumiyet düzeltilmesi gereken bir hata değil. Zayıflık da değil. İnanmak istediğin şeye sımsıkı sarılmak asıl masumiyet.
Dur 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 dur.
Takip etmiyor muyuz? Niye?
Selim. Yakalayınca bakın. Üzerinde bana ait bir şey bulursanız sessiz bir yere götürün. Emrimi bekleyin. Şşş, sakın. Sakın Tefo. Sakın.
Can! İyisin değil mi? Ha? Alo?
Kavuştun mu oğluna?
Evet kavuştum.
Her şey yoluna girdi mi?
Evet girdi.
Ezel, bugün Bahar'la konuştum. Ezel, bak bana istediğini yaptırabilirsin. İstediğin sahtekarlığı, istediğin oyunu. Hepsini yaparım. Senden de iyi yaparım. Ama kardeşime ihanet ettiremezsin.
Onu yapmıyor musun zaten?
Artık yapmıyorum. Çünkü bir seçim yapacaksın. Bahar'la olmak istiyorsan ben aradan çekilirim. Ama benimle olmak istiyorsan Bahar daha fazla üzülmeden konuşmalısın onunla.
Yapamam.
Neden?
Beklememiz gerek.
Neden bekleyeyim? Onunla olmayı seçiyorsan ben neden bekleyeyim?
Çünkü hesaplayamadığımız, engel olamadığımız şeyler var hayatta. Sen beni bekleyeceksin. Çünkü elinde değil. Ben sana aşığım. Çünkü elimde değil. Ben seni şimdi değil, sanki tüm hayatım boyunca seviyor gibi seveceğim. Çünkü elimde değil Eyşan. Bekleyeceğiz. İhanet edeceğiz. Çünkü elimizde değil.
Çok gaddarca bir şey bu.
Kesinlikle Eyşan. Söyledim sana. Cengiz adam vuramaz.
Ben de sana söyledim. Vuramazsa daha iyi. Daha derin bir kuyuya düşer.
Anlamadın değil mi?
Her şeyi kazandığını zanneden bir adam ne kaybettiğine bakmaz bile yani. Eyşan'la Ali
Orada hesap tuttu. Bir şeyden haberleri yok. Plan suya düştü sanıyorlar. En başa döndük dayı. Bir sen, bir de ben biliyoruz planı. Her şeyi hesap ediyoruz. Her ayrıntıyı hesabımıza dahil ediyoruz. Hiç hesap etmediğim bir şey çıkmadı mı daha karşına?
çıktı, çıktı. Hala karşımda duruyor. Sen. Ya senin yeğen? Korkunç bir plan kurdun bu senin üçlüye. Tıkır tıkır işletiyorsun. Hiç hesap etmediğin bir şey çıkmadı mı karşına? Ha?
Çıktı. Bahar. Onca kötülüğün içinde bozulmuyor. Kötüleşmiyor. Onu hesap etmemiştim.
İşte o hesap etmediğimiz şey bizim sonumuz olacak galiba.
İstediğin kadar iyi yerleştir taşlarını. Öyle bir oyun çıkar ki karşına. En değerli taşını feda etmen gerekir.
Ah. Ah.
E yeter lan. Yetmez mi?
Yok abi. Devam et.
İyi misin?
Suratımı dağıtıyorsun abi. Nasıl iyi olayım?
Doğru diyorsun. Ne diyorsun? E, tamam mıdır? Ne diyorsun dayı?
Cengiz yemez. Çocuğu Tevfik'e emanet etti. Tevfik çocuğu bana verdi. Sen ikisinden birini söyleyeceksin. Ya Tevfik ihanet etti, ben cezalandırdım diyeceksin. Ya da öldü diyeceksin.
E ne yapayım şimdi? Öldüreyim mi yani Cengiz yesin diye?
Ben olsam öyle yapardım. Sen de ona benzer bir şey yapmalısın yani.
Yok. Bayıldı bayıldı deriz baba. Başka bir şey deriz. Ne diyorsun yani?
Üstün kirlenmiş abi. Yenisini getireyim mi?
Yap.
Tek bir görüntü yeter anlamana. İstediğin kadar düşündüğünü san her şeyi.
Bazen hesap edemediğin küçücük bir şey tüm kaderini alt üst eder.
Abi! Ne olur iyi misin diye sorma.
Lan Tefo.